Netcom takımından Mahmut Mahmut. Bugün güzel maç oldu. Farklı skoru sahadan ayrıldınız. Güzel bir maç oldu. İyi bir havada etkileyici maç oynadınız. Güzel gollerle maçı kazandınız. Maç hakkında ne düşünüyorsunuz?
Teşekkür ederiz arkadaşlara. Rakip bulamadığımız zaman da maç aldılar bizden. Zor rakip buluyoruz. Buradan rakiplerimize de sesleniyoruz yani oynayalım. Biz de böyle başladık. Biz de herkese yenildik. Biz de herkesle oynadık ama hepsine yeniliyorduk. Sonra sonra tecrübelendikçe maç kazanmaya başladık. Kimsenin çekinmesine gerek yok. Buradan Ferruh kardeşime de başsağlığı diliyorum. Annesini kaybetti yani. Annemizi kaybetmiş kadar üzüldük. O da aramızda olmadı bugün.
Başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Kaptanı Murat'a bırakıyorum sözü. Tüm takımlara başarılar.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Evet. Murat'la bekliyoruz Murat. Sizin görüşlerinizi alalım.
Ben uzun zamandır yokum. Bu 5. maç. 5. maçta da yoktum hastalığımdan dolayı. Bir rahatsızlığım var. Bir süre daha takımla birlikte olamayacağım. İnşallah iyileştikten sonra hep birlikte devam edeceğiz. İyi maç oldu. Karşı takımda Yiğit takım arkadaşım 15 sene önceden. Baştan sona gördüm. Onlar da iyi takım. Çok centilmenler, çok efendiler. Fark oldu ama efendiliklerini bozmadılar. Güzel geçtiği için teşekkür ederiz.
Güzel bir maç oldu.
Onlar da sağ olsun. Buradan bir göndermem var. Buradan bir göndermem var. Demirtaş takımının teknik direktörü var. Jose Mourinho lakaplı Kadir Altundağ abimiz. Sağda solda artistik yapıyor. Beşiktaşlı bir de kendisi. Ben de Galatasaraylıyım. Facebook'tan beni artık silecek neredeyse. Onu çok seviyorum. Ama onunla ileriki zamanlarda karşılaşacağız. Şaka bir yana. Onlara da başarılar turnuvada. Bir de Ruj Aksesuar takımı başkanı Soner Bey. Ona buradan saygılarımı gönderiyorum. Beni bekliyor. Beni almak için İsviçre bankalarıyla diyaloğa geçmiş. Ama Murat İce'yi alacak para olmadığı için Murat İce'yi Netcom'dan koparamadı Soner Başkan. Soner Başkan bir şemsiye getirsin. Getireceği şemsiyeyle ben ona transfer olacağım. Bir de o telefonunu çöpe atsın ya. Telefonunu çöpe atsın. Telefon kullanmayı bilmiyorsa çöpe atsın. Gelsin Netcom takımı ona telefon hediye edecek.
Evet, bunun sebebini öğrenebilir miyiz?
Ya Soner Başkan arıyoruz arıyoruz bakmıyor. O beni arıyor, ben de bakmıyorum. Telefon niye kullanılır?
Denk gelinemedi o yüzden galiba.
Telefon niye kullanılır? Bir de geçen 2 hafta önce Kasımpaşa'yı 2-0'dan 3-2 yendik Galatasaray olarak.
İletişim için.
Netcom olarak biz de Ruj Aksesuar'ı 2-0'dan 3-2 yenmiştik. Ondan sonra telefonlarını açmadı. Ha bu arada da bütün takımlara bir ricam var. 20 numaralı formayı istemiyoruz. Anamız avradımız olsun, 20 numaralı formayı istemiyoruz.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.